Evet, burası Gar Meydanı. Gördüğünüz gibi arkamda banklarda oturan onlarca insan var. Hem sosyal mesafe yok hem de birçoğunda da maske olmadığı görülüyor. Sanki ortada pandemi veyahut da virüs salgını yokmuş gibi bir hava var burada. Evet, burası gördüğünüz gibi Demokrasi Meydanı. Demokrasi Meydanı'nda arkamda gördüğünüz gibi banklarda onlarca insanlar oturuyor. Sosyal mesafe yok. Sanki pandemi burada da uğramamış gibi, virüs yokmuş gibi çok rahat davranabiliyorlar. Evet, burası Hal Caddesi. Gördüğünüz gibi iğne atsanız yere düşmüyor. Çünkü cumartesi pazar sokağa çıkma kısıtlaması başlayacak. Gördüğünüz gibi herkes alışverişte, sanki gezintiye çıkmışlar gibi herkes rahatlıkla, sanki bu sokaklarda pandemi veyahut da virüs salgını yokmuş gibi bir izlenim var. Evet, haftalar önce bu Çark Caddesi'ne giriş e, polis bariyeri vardı. H E S koduyla sorgulama yapılarak öyle giriliyordu. Virüs salgının sayıları biraz daha aşağı düşünce hastaneler normale döndü. Sokaklar gördüğünüz gibi iğne atsanız yere düşmez. Ne sosyal mesafe var ne dikkat var. Sanki burada virüs yok, pandemi salgını yokmuş gibi bir hava esiyor.